Beren Saye ya parmağını ısırırsa? Of. Sakın sakın sakın. Aç bakayım, aç bakayım. Ay çok acıdı, çek çek çek. Beren Saye.
Anne azıcık da.
Hey, gerçekten çok büyükmüş Beren Saye. Ay alalım bunu sana bakayım. Senden bile büyük. Of. Merhaba desene Ayıca. Merhaba. Of. Niloya, Maşa, Beren Saye, Mete hepiniz hastasınız demek. Ben de hepinize şurup getirdim. Tamam mı çocuklar? Bak şurubu içip iyileşeceğiz. Sakın kabul etmiyorum ı-ı falan demek yok, tamam mı? Önce kimden başlayayım? Mete. Mete sen çok hastaydın biliyorum. Geçen öksürüyordun. Hadi iç bakalım, iç. Aa. Pepe sen iç bari ya. I-ı. Of. Bebe ne olur sen iç. Bak hastasın. Hayır. Of. Niloya sen iç bari kızım ya.
Anne ben içmeyeceğim.
Ay o da içmek istemiyor. Maşa sen iç bari.
Ben de içmeyeceğim.
Of içmiyorlar Beren Saye ya. Hep hasta mı kalacaksınız böyle ama? Bakın şimdi Beren Saye ablanız nasıl içecek, siz de içeceksiniz, tamam mı? Bak kabul etmiyorum bir daha şurup içmemeyi. Beren sen iç bari hadi. Hop. Gördünüz mü? Beren Saye içti. Sıra sizde. Hadi ben şimdi şurubu getireceğim. Sakın bir yere kaybolmayın, tamam mı? Beren Saye, çocuklar bir yere... Aa, Beren Saye nereye gitti Maşa, Niloya ve Mete? Of hiçbirini bulamıyorum. Pepe de şurup içecekti. Nerede? Oraya mı saklandılar? Şaka yapıyorsun herhalde. Kurutma makinesinin içine girmemişlerdir değil mi? Aç bakalım anne. Oradalar mı? Çocuklar, şurubunuz hazır. Sizi bekliyor. Neredesiniz? Hadi çıkın bakalım. Ben bulacağım şimdi onları. Dur sen dur. Buraya mı sak? Hey, gördün mü? Buraya saklanmışlar Beren Saye'ye. Çıkar hepsini bakalım. Ver bakalım kim bu? Maşa. Hadi geç bakalım buraya. Uf. Bakayım. Niloya sen de yaramazlar. Siz nasıl oraya girdiniz hepiniz birden ya? Uf şaşkın bunların hepsi Beren. Şurubu da dökmeyelim. Bebe de geldi. Mete sen de gel bakalım. Beren Saye, Pepe de mi geldi? Of çocukların hepsi tamam mı? Görev tamamlandı. Şimdi ağlamadan şurup içeceksiniz. Anlaştık mı çocuklar? Hadi Beren kapağını da kapattık. Sıra şurupta. Ağlamak yok.